Emir ve Gökkuşağı Balonu Macerası. Küçük Emir'in en sevdiği yer bahçedeki salıncağıydı. Ama bugün salıncak bile onu eğlendiremiyordu. "Keşke," diye fısıldadı, "büyük bir macera olsa." Tam o anda gökyüzünde bir pamuk şeker yığını gibi büyük ve parlak bir şey gördü. Giderek yaklaşıyordu. Bu gökkuşağı adında bir uçan balondan başkası değildi. Balon, yumuşak bir nefes gibi tam da Emir'in bahçesine indi. Emir büyük balona hayranlıkla baktı. Balon, "Merhaba küçük dostum," diye fısıldadı, sesi rüzgarın şarkısı gibiydi. "Macera ister misin?" Emir'in kalbi yerinden çıkacak gibiydi. Kafasını salladı ve sepetin içine tırmandı. Balonun sepeti bir kuş yuvası kadar sıcaktı. Gökkuşağı balonu, "Hazır mısın?" diye sordu. Emir sıkıca tutundu ve yavaşça, nazikçe yukarı süzülmeye başladılar. Aşağıdaki evler küçücük kutulara dönüştü. Emir, daha önce hiç görmediği tepeleri ve nehirleri gördü. Her şey bir harita gibi görünüyordu. Sonra, yumuşak, beyaz bir bulutun içine daldılar. Bulutlar, sanki pamuk tarlasındaymış gibi yumuşak ve hafif kokuyordu. Emir, bulutların arasında parlayan küçük, mor bir taş buldu. "Bir bulut mücevheri," diye bağırdı. Macera her yerde gizliydi. Gökkuşağı balonu güldü. "Artık eve dönme zamanı, küçük kaşif." Ve tıpkı bir tüy gibi yavaşça aşağı süzülmeye başladılar. Emir, bahçedeki salıncağının yanına indi. Macera sona ermişti. Ama cebindeki mor taş, bütün günün heyecanını fısıldıyordu. Artık Emir biliyordu. Bahçesi gri değildi, sadece fırçasını kullanmayı beklemesi gerekiyordu. Ve gökkuşağı balonu her zaman gökyüzünde yeni maceralar için hazırdı.